Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte şunu yapmaya çalışıyoruz.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün şurada basketbol potası var. Kenan çekil mi?
Yani basketbol potasına bir kere sektirip basket atmaya çalışıyoruz.
Bak. Dur arkadaşlar.
Birinci deneme.
Ben hemen şuradan bir şey yapayım geliyorum.
Birinci deneme kankiler.
Oo, girdi o, girdi bu arada.
Onun elini orada olmasaydı.
Eline değdiği için.
Bir daha atacağım lan. Bu açıyı çok sevdim arkadaşlar.
Aynen.
Kat kat cila.
Gö gö çekil. Arkadaşlar şimdi buradan bir deneyeceğiz.
Sen de. Yok sen o kadar da iyi atamıyorsun.
Kötü attım ben.
İki kere at. Bu arada süremiz ne kadar dakika?
Tamam.
Ha, tamam.
Daha var, 30 dakika mı ne var?
Var. 30 dakika, ha, doğru. Kanka öyle atmayacağım ben.
Atış yapalım bence ya, daha iyi olur.
Hayır. Kanka, videonun konusu bu.
Dur biraz daha böyle yapayım ki basketbol potasını daha rahat görsünler. Senin yüzünden göremiyorlar bazen.
<laughs> Arkadaşlar abone eğer olursanız şu 10 denemeden bir tanesini atıyoruz. Abone ve like. Artı bir de paylaş.
O videoyu beğendiyseniz de like atmayı unutmayın.
Artı bir de paylaşırsanız aşırı çok sevinirim.
Kanka buraya bakacağım, buraya.
Ah, lan ne yapıyorsun? Kanka çekil.
Bak şimdi geliyor. İzleyin arkadaşlar.
Bir.
Bu girecek eminim.
Bir oldu, bir oldu kanka.
4 4 çilos. 4 4 çilo.
İki oldu kanka. Ben atayım kanka, sen o kadar da
Hayır, bire bire yapamam ya.
4, 3, 3,
4 olmadı.
4.
Olmadı.
Niye? Ha, 4 olmadı.
5 girdi.
Arkadaşlar like atın. Bay bay.